Hanımlar herkese merhabalar. Balon kollu muhteşem bir takımla karşınızdayım. Ürünümüz birinci sınıf Tilda kumaştır. Tunik ön boyumuz seksen iki, arka boyumuz doksan beş santimdir. Pantolonumuzun beli lastikli ve yüz santimdir. elli altı bedene kadar mevcuttur. Ürünümüz taş detaylıdır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.
Geceleri başımı yastığa koyduğumda, gözlerimi kapayıp uykuya daldığımda, her yanımda çiçekler ve meyve ağaçları, sevinci, aşkı, huzuru rüyalarda ararım. Geceleri başımı yastığa koyduğumda, gözlerimi kapayıp uykuya daldığımda, her yanımda çiçekler ve meyve ağaçları, sevinci, aşkı, huzuru rüyalarda ararım. Çiçek açtım ilkbaharımda, uzak diyarların sevdalarında, sevgiyi ararken buldum masallarda, sevinci, aşkı, tutkuyu İstanbul'da yaşarım. Çiçek açtım ilkbaharımda, uzak diyarların sevdalarında, sevgiyi ararken buldum masallarda, sevinci, aşkı, tutkuyu İstanbul'da yaşarım.